Kendi içeriklerinizle kendi oyununuzu dakikalar içerisinde yapabilir, öğrencilerinizle hızlı bir şekilde paylaşabilirsiniz. Nasıl mı? custom nokta boomwords nokta com adresine gidin, Google hesabınızla giriş yapın veya yeni hesap oluşturun. Giriş yaptıktan sonra oyunlarım linkine tıklayın. Yeni oyun linkini tıklayın. Açılan ekranda oyun adını ve açıklamasını yazın. Oyununuzu sadece bir sınıfa yönelik olarak yapacaksanız, oyuna şifre koyun. Kaydet butonuna basın ve kelimeleri eklemeye başlayın. Kelimeleri dört şekilde ekleyebilirsiniz. Manuel olarak elle yazarak. Sağ ve sol sütunda eklenecek iki kelime eklerken aralarında iki boşluk bırakmayı unutmayın. Excel'den iki sütunu kopyalayın, sonrasında web sitesindeki ilgili alana yapıştırın. Hazır şablon Excel dosyasını öncelikli olarak bilgisayarınıza indirin, yüklenecek kelimeleri Excel formatında doldurun ve site üzerinden Excel'den içeri aktar özelliğini kullanarak kelimeleri sisteme yükleyin. Son olarak kelime ekleme kısmının en altındaki bölümden de kelimenizi ekleyebilirsiniz. Oyun ismini ve kelimelerini sisteme yüklendikten sonra oyunun herkes tarafından oynanabilmesi için yayınlayın. İsterseniz yayından kaldırarak oyuna erişimi de sonlandırabilirsiniz. Son aşamada paylaş butonuna basınız ve ilgili platformda oyununuzu paylaşarak hedef kitlenize hızlı bir şekilde ulaştırın.